Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu trigonometrik denklemlerde tanjant ve kotanjant denklemleri. Geçen çektiğimiz videoda sinüs ve kosinüs denklemlerinden bahsetmiştik. Onlarla ilgili sorular çözmüştük. Bu sefer tanjant ve kotanjant denklemleriyle alakalı sorular çözeceğiz. Evet, tanjant ve kotanjantta çözüm kümemizde sin ve kosta olduğu gibi 2kp değil de kp eklememiz gerekiyor. Niye? Çünkü tanjant 180 eklediğimizde aynı açıya eşittir. Mesela tanjant 30, 30'a 180 eklediğimizde tanjant 210'a eşittir. Yani mesela tanjant 30, tanjant 180 eklediğimizde tanjant 210'a eşittir. Çünkü birinci ile üçüncü bölge yapmamız lazım. Artı olduğu bölgeler. Burada temel unsur bakın için içine eşitlemek. X eşittir y diyeceğiz. İlave kp, ilave kp ekleyeceğiz. Geçtik örneğimize. Kotanjant 30 var. Kotanjant 30'u bakın birisi tan birisi kotsa olmaz. İkisi tan ya da ikisi kot olmalı. O zaman biz kotanjantı tanjant yapmak için 90'dan 30 çıkaralım. Ne olsun burası? 60 olsun. O zaman 2x'i 60'a eşitleyelim. 2x eşittir 60 artı kp'yi unutmuyoruz. Buradan x hepsini 2'ye bölersek 30 artı kp bölü 2 olur. 30 pi bölü 6'dır. Sonra k'ya bakın 0 verdiğimizde tam sayılar vereceğiz k'ya. Burası zaten 0 olur. 30 olur en küçük kökü. Sonra k'ya 1 verirsem pi bölü 2 eklemem lazım. Yani 30'a pi bölü 2 eklersem 90, 30, 120 olur. 120 de 2 pi bölü 3'tür. O zaman 0 ile pi arası kökleri bunlardır deyip işaretleriz. K'ya 2 verdiğimizde bakın bir 90 daha eklediğimizde 180'i geçtiği için devam edemiyoruz. Çünkü 0 ile 180 arası demiş sorumuzda. Geçiyoruz diğer sorumuza. Tanjant 7x kök 3 bölü 3'müş. Bu 1 bölü kök 3'tür aynı zamanda. 1 bölü kök 3 tanjant 30'dur. Yani direkt 7x eşittir pi bölü 6 artı kp dememiz lazım. X'i bulmamıza gerek yok bu soruda çünkü direkt zaten bize 7x olarak şıkları vermiş. Cevabımız A olur. Geçtik. Kotanjant 4x artı 1 sıfırmış. Burada kotanjant 4x'i yalnız bırakırsam eksi 1 olur. Eksi 1 değeri kotanjantın hangi açısıdır? Kotanjantın 1 olduğu açı 45'ti. İkinci bölge yapmak için 180'den 45 çıkarttığımızda burası kotanjant 135 olur. O zaman 4x eşittir 135 artı kp'dir. Buradan x 135 bölü 4 artı kp bölü 4'tür. Şimdi 135 bölü 4. 135 3 pi bölü 4'tü. 4'e bölersek 3 pi bölü 16 olur bu. 3 pi bölü 16 olur. Bu da zaten şıklarda verilmiş. Direkt işaretliyoruz. Geçtik bir sonraki sorumuza. Bakın cos sin verilmiş. Biz ya cos'u sin'e böleceğiz ya da sin'i cos'a bölüp tanjant ya da kotanjanta çevirmemiz gerekiyor.
Biz şu sin 5x'i diğer tarafa bölü diye atalım. Burası cos 5x bölü sin 5x olsun. Bu da eşittir kök 3. Cos bölü sin neyi veriyordu? Kotanjantı. O zaman kotanjant 5x kök 3 ise kök 3'ün kotanjant hangi değeriydi arkadaşım? Tanjantta bakın tanjant 30 mesela 1 bölü kök 3. Tanjant 60 kök 3'tü. O zaman kotanjant 30 da kök 3 olmuş olur. Yani hepsini ezberlemeseniz bile mesela ben bir tanjantı aklıma yazdım. Tanjant neyse kotanjant da bunun tersi oluyordu. O yüzden direkt söyleyebiliyoruz. Yani burası kotanjant 30 olur. O zaman 5x eşittir 30. 30 da pi bölü 6 yapar. Artı k pi. 5'e böldüğünde pi bölü 6'yı 5'e bölersem pi bölü 30 olur ki bu da şıklarda zaten verilmiş. Evet. Bu sefer direkt cos bölü sin zaten verilmiş. O zaman biz bunun kotanjant 6x olduğunu söylüyoruz. Şimdi 1 bölü kök 3 kotanjant 60 eksi olduğu için 180'den çıkarıyoruz. Kotanjant 120 eşittir diyoruz. O zaman 6x eşittir 120 artı k pi. Buradan x 120'yi 6'ya böl 20. Direkt şıklarda verilmiş. Geçtik. Tanjant 2x artı 30 eşittir tanjant x artı 10. Direkt tanjant tanjantsa içerileri de birbirine eşittir diyoruz. Yani 2x artı 30 eşittir x artı 10 artı k pi. Buradan x'i yalnız bırakıyoruz. X'i bu tarafa attık. 30 da eksi 30 diye attık. Eksi 20 artı k pi oldu. Bakın eksi 20 olmaz, bu aralıkta değil. O zaman biz k pi yani 180 ekliyoruz. 180 eklersek 160 olur. Bir 180 eklersek 340 olur. Daha fazla 180 eklersek 360'ı geçer. O zaman kökleri 160'ı 340. Şimdi şıklardan hangisi 160'ı 340'ı veriyor ona bakıyoruz. O da Ceyhan. Geçtik. Tan çarpı tan verilmiş. Tanlardan bir tanesini eşitliğin diğer tarafına yollayalım. Yani tanjant 4x neye eşit olsun? 1 bölü tanjant 2x eşit olsun. Tanjant 2x de 1 bölü tanjant da kotanjant 2x'e eşit olur. Şimdi kotanjant 2x tanjant 4x'e nasıl eşit olur? O zaman bunu biz ne yapacağız? 2x'i 90'dan çıkaracağız. Tanjant yapmak için. Yani tanjant 90 eksi 2x yapacağız. O zaman 4x 90 eksi 2x eşittir diyeceğiz. 4x eşittir 90 eksi 2x artı k pi diyeceğiz. Buradan 6x eşittir 90 artı k pi olacak. Buradan x eşittir 15 artı k pi bölü 6 olacak. O zaman en küçük kökümüz 15. Sonra k pi bölü 6 yani pi bölü 6 kadar ekleyeceğiz. 30 ekleyeceğiz 15'e 45. 30 ekleyeceğiz 75. 30 eklersek 105 yapar ki bu 90'ı geçer. O zaman 3 tane bulduk arkadaşım. Şıklarda 3 olduğuna bakmayın. Yanlış verilmiş. C şıkkını 3 olarak yapalım. Düzeltelim.
Geçiyoruz diğer sorumuza. Bakın bu da üniversite sınavında çıkmış bir soru. Sin üzeri 4 cos üzeri 4. Cos üzeri 4'ü buraya bölü diye yollayalım. Burada da 1 kalsın. Sin bölü cos tanjant üzeri 4x eşittir 1 olur. Dördüncü kuvveti 1 olan sayı ya 1 ya eksi 1'dir. O zaman tanjant 4x ya 1'dir. Tanjant 4x ya da eksi 1'dir. 4x derken orayı biraz şey gibi oldu. Üzeri 4x kısmını aldık bir daha. Tanjant x, tanjant x. X'imiz 1 ise yani tanjantın 1 olduğu açı kaç dereceydi arkadaşım? Pi bölü 4'tü. Eksi 1 olduğu açı 135, 3 pi bölü 4'tü. İkisini toplarsak 4 pi bölü 4, yani cevabımız Denizli olur. <clears throat> Geçtik. Denkleminin çözüm kümesi tek elemanlıdır diyor. Şimdi bakın bu denklem x kare yani ikinci derece bir denklem. İkinci derece bir denklemin çözüm kümesi ne zaman tek elemanlı olur? <clears throat> Denklem tam kare olduğunda değil mi? Yani delta eşittir 0 olmalı. B kare eksi 4ac eşittir 0 olmalı. Yapalım. B'miz eksi sin alfa karesi sin kare alfa olur. Eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz de kos kare eşittir 0. Buradan sin kare alfa eşittir 4 tane kos kare alfa olur. Buradan sin kare bölü kos kare alfa 4 olur. Buradan tanjant kare alfa 4 olur. O zaman tanjant alfa 2 ya da eksi 2'dir. 0 ile 90 dediği için negatif olmaz. Birinci bölgeyi alacağız. <clears throat> Yani 2'dir diyeceğiz. Tanjantı 2 ise bizim bir dik üçgen çizmemiz lazım. Burası alfa. Tanjant 2 bölü 1 karşı bölü komşu. Burası kök 5. Şimdi bizim denklemimizde şöyle rengi değiştirelim karışmasın. Yerine yazacağız artık. X kare eksi sin alfa karşı bölü hipotenüsten 2 bölü kök 5 çarpı x artı kos kare alfa kosinüs 1 bölü kök 5 karesi 1 bölü 5 eşittir 0. Şimdi bu denklem tam kare denklem olmak zorunda değil mi? Delta 0 olduğu için. Ya ama bu neyin karesi? 1 bölü kök 5 neyin karesi? 1 bölü 5 1 bölü kök 5'in karesi pardon. O zaman bu denklem x eksi 1 bölü kök 5'in karesi olur. Bakın birincinin karesi x kare, çarpımların iki katı var. İkincinin karesi var. Bunda 0 yapan x değeri 1 bölü kök 5 olur. Yani kökümüz neymiş? 1 bölü kök 5'miş. Yani cevabımız D şıkkı. Geçtik. Şimdi burada <clears throat> sinli koslu bir şeyler var. Yine sin 2x var. Burada bir yarım açıyı kullanalım. Eksi 2 sin x çarpı cos x'ti. <clears throat> Bir de şurada 2 var. O zaman şurayı 4 yapalım direkt. Sonra burada ne var? Sin kare x var. Burada da eksi 5 cos kare x var. Burada her tarafı cos kare x'e bölelim.
Cos kare x'e bölelim. Şurası ne olur arkadaşım? Tanjant kare x olur. Şurada cos karenin bir tanesini götürür. Eksi 4 sin bölü cos kalır. Yani tan x olur. Bu da eksi 5 olur. Bunlar gider. Bakın tek bilinmeyenli denklemimiz oldu. Bize burada tanjantın değerleri soruluyor. Tanjant ifadesinin değerleri. O zaman biz bunu kökler çarpımından yapabiliriz. Tanjantı bulmamıza gerek yok. Kökler çarpımı neydi? X1 çarpı x2 c bölü a'ydı. O zaman soruda direkt c'miz eksi 5. A'mız da tanjantın önündeki 1. O zaman cevabımız eksi 5 olur. Evet arkadaşlar. Son diyoruz. Evet, trigonometrik denklemleri de bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki videolarımızda tekrardan buluşmak üzere. Hepinize iyi günler arkadaşlar.